İlgisizlik bir evliliğin sessiz düşmanıdır. Partnerlerden biri diğerinin duygusal ihtiyaçlarına karşılık vermediğinde onarılması zor çatlaklar meydana gelir. Bu konu sana tanıdık geldi değil mi? Goethe'nin bir lafı var. Sevgi her şeyden önce bir dikkat meselesidir. Ben Deniz Cengiz İnceer. Sizinle bugün derinlemesine ama derinlemesine evlilikte ilgisizlik konusu hakkında konuşacağız. İlgisizlik denildiğinde partnerinizin fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamamanız ve buna duyarsız kalmanız, empatiyle yaklaşmamanız, ortadaki problemleri, sorunları çözmek için bir adım atmamanız, hatta ortada bir problem varsa bundan dahi farkında olmayışınızdır. Buraya kadar doğru anladık değil mi anlattıklarımızı? Kadın arada bir problem olduğunu söylüyor ve çözülmesi gereken konuların biriktiğine işaret ediyor. Ama erkek o anda konunun dahi ne olduğunu bilmediği için, hatta ona göre bir problem olmadığı için hangi konu, hangi problem diye karşılık veriyor. Sizce böyle bir sahnede sorunların çözülmesi ne kadar mümkün? Değil, değil mi? Böyle anlatırken kolay oluyor ama yaşarken biraz daha zor oluyor değil mi? Çünkü konunun içinde bizler olduğunda konuyu nasıl çözeceğimizi, problemin neresinde olduğunu ve biz bu problemin neresinde olduğumuzu bilmiyoruz. Ya da farkında dahi değiliz. Ya da kendimize toz bile kondurmuyoruz. Çünkü hatayı devamlı karşımızdaki insanda arıyoruz. Neden? Çünkü bizler haksız olabilme ihtimaline karşın karşımızdaki kişiyi ve kendimizi manipüle ediyoruz. Ve manipülasyona uğramış bir ilişki zaten çok da öteye gidemez, ilerleyemez. Alfred Adler'in şöyle bir sözü var. İnsan doğası gereği ait olmak ister. Ancak ilgisizlik aidiyet kavramını zedeler. Ve bu da ilişkiye devamlı zarar verir. Yaşadıklarınızı anlattıklarımla birleştirdiğinizde ortaya birçok manzara çıkacaktır değil mi? O manzaralara baktığınızda kendinizdeki eksikleri, yanlışları, hataları görmeniz lazım. Hatta bu videoyu eşinizle beraber dinlemeniz lazım. Çünkü hatalar yalnızca tek taraflı değildir. Bir yanlış bir yanlışı doğurur. Bir yanlış diğer yanlışı doğurur. Ve sizler ne kadar o yanlışın içerisinde olmadığınızı söyleseniz de ortada bir problem varsa bu mutlaka iki taraflıdır. Asla tek yanlı değildir. Karşımızdaki insanı anlamadığımız için, dinlemediğimiz için ve onunla empati kurmadığımız için bazen onun kafasındaki dünyayı yaşayamaz ve anlayamayız. Empati kurmadığımız için de ne hissettiğini anlamadan onu devamlı yargılarız. Neden böyle düşünüyorsun? Ortada bir problem mi var? Sence de bu çok saçma değil mi? Bu abartı değil mi? Bu böyle değil mi? Şöyle değil mi? Karşımızdaki insanın düşüncelerini ve duygularını hafife alarak karşımızdaki insanı manipüle edemeyiz. Manipüle etsek dahi bu uzun süreli olmaz. Karşımızdaki insanların duygularını alaşağı ettiğimiz müddet boyunca onların da bizi sevebilme ihtimalini gözden kaçırmış oluruz. Çünkü onların duyguları ve hisleri bizi sevmeleri ya da sevmemelerini nitelendirir, sonuçlandırır. Şimdi kendinize baktığınızda ve karşınızdaki eşinize baktığınızda hataları, yanlışları, eksikleri yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz. Karşınızdaki kişiyle empati kurduğunuzda ve dinlemesini bildiğinizde bir şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz ve aslında anlıyorsunuz sonunda. Bu iyiye bir işarettir. Çünkü karşımızdaki insanı anladığımız müddet boyunca ilişkinin zarar görmesi mümkün değildir. İşimize gelir ya da gelmez, bundan bahsetmiyorum. Ama işimize gelse de gelmese de eğer bir ilişkiyi yürütmek istiyorsak ortak paydalarda buluşmamız gerekiyor ve ortak noktalarda kararlar vermemiz gerekiyor. Bir şeyi ifade ederken, bir şeyi anlatırken karşımızdakinin bu konu hakkında hassasiyeti var mı yok mu bilmemiz, anlamamız, öğrenmemiz gerekiyor. Eşinizle bir şeyler yaşıyorsunuz ve ona isim bile koyamıyorsunuz. Yaşadığınız şeyin aslında bazen ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. O kadar hızlı yaşıyorsunuz ki ve o kadar odaklanmamanız gereken şeylere odaklanıyorsunuz ki gerçek hissiyatı gözden kaçırıyorsunuz. Hataları işaretlerken hissiyatları gözden kaçırıyorsunuz. Konuları irdelerken karşımızdaki insan bu konuda ne düşünüyor diye sorgulamadığınız için karşımızdaki kişinin düşüncelerini ıskalıyorsunuz.
Ve nihayetinde araya duygusal mesafe giriyor. Duygusal mesafe girdiğinde ne yazık ki bazı zamanlar yatağınızı bile ayırıyorsunuz. Hatta eve gitmemek istiyorsunuz. Onunla karşılaşmamak istiyorsunuz. Onun yaptığı her davranış, her çıkardığı ses size zul gibi geliyor. Ve artık çekememeye başlıyorsunuz. Bir evin içerisinde birbirini anlamayan iki yabancı olarak hayatınıza devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Özellikle de çocuğunuz varsa zaten boşanmayı aklınızın ucuna bile getirmiyorsunuz. Bazen boşanmak hayat kurtarır ama bundan önce ilişkiyi kurtarabiliyorsak neden çabalamayalım? Neden mücadele etmeyelim? Bütün problemleri oturup konuşabiliyorsak ve iki medeni insan gibi anlaşabiliyorsak neden boşanalım ki? Bir şeyleri yıkmak, bir şeyleri yok etmek, inşa etmekten daha kolaydır. Ama siz iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta diye başladınız. Ve birbirinizi severek başladınız. Bak, mantık evliliği yapanlara sözüm yok. Onlar belki ilerleyen aşamalarda içlerinde belki de sevgi olmadığı için çok da umursamayacaklardır anlattıklarımı. Hatta bu videoyu direkt teğet geçeceklerdir. Ama benim sözüm eşini gerçekten de sevenlere, buradan konuşanlara, yüreğiyle duygularını ifade edenlerle. Benim sözlerim onlara. Diğerleri <laughs> çıkabilir. Şimdi bir dakika, bir yere gitmek yok, bir saniye. Bu anlattıklarımı yaparken bir yandan da kendi duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmediğiniz için, içinizde biriktirdiğiniz konuları dağ yaptığınız için aranızda iletişim kopuklukları başlıyor. Ve bu iletişim kopukluklarından mütevellit ne yazık ki birbirinizi anlamanız güçleşiyor. Çünkü bazı konuları, bazı problemleri hasır altı ediyorsunuz. Şimdi değil, yarın konuşacağız. Hayır, bugün konuşacağız. Hayır, yarın konuşacağız. Sonra diğer gün, 3 gün sonra, 5 gün sonra, hatta bazen konuşacağınız konuyu bile unutuyorsunuz. Bir gün bir şey oluyor, en ufak bir şey oluyor ve ceviz kabuğunu doldurmayacak bir meseleden ötürü boşanma arifesine geliyorsunuz. Neden? Çünkü o ana kadar her şeyi biriktirdiniz. Çünkü konuşulması gereken hiçbir şey konuşmadınız. Problemler çözülmedi. Hiçbir şekilde adım atılmadı. Ve maalesef günün sonunda duygularınız hayal kırıklığına dönüştü.
İçiniz buz gibi oldu, soğudu. Ve siz soğuduğunuz için karşınızdaki kişi ne yaparsa yapsın, gerekirse ağzıyla kuş tutsun, nafile. Çünkü siz onu zamanla içinizde soğuttunuz. Onu sevmekten vazgeçtiniz. Kafanızda devamlı onunla mücadele ettiniz ve o bundan haberdar değil. Ona her şeyi onarma fırsatı vermediniz. Onu bu duygudan, bu mücadeleden mahrum ettiniz. Aslında kendi kendinize yaptınız. Aslında kendi içinizde her şeyi bitirdiniz. Hem kendinizi, hem sevginizi, hem karşınızdaki insanı, hem de ilişkinizi. Bunların hepsi ilgi ve ilgisizlikle alakalı, farkındasınız değil mi? Sevgi tek başına yeterli değil. Ben seviyorum. Hayır, ben daha çok seviyorum. Hayır, ben daha da çok seviyorum. Tamam, mükemmel, tamam da tamam. Hepiniz seviyorsunuz da göstermiyorsunuz. Davranışlarınıza yansıtmıyorsunuz. Sevdiğinizi ilginizle göstermiyorsunuz. Yaşatmıyorsunuz. Ağzınızın ucuyla söylemiş olduğunuz seviyorumlar, ölüyorumlar, bitiyorumlar hiçbir halta yaramıyor. Çünkü söz uçuyor, yaşattıklarınız ya da yaşadıklarınız anı olarak kalıyor. Kaçınız verdiğiniz sözleri hatırlıyorsunuz şu anda? Ya da kaçınız olanı biteni tam olarak hatırlıyorsunuz? Hatırlamıyorsunuz değil mi? Eğer benim gibi fil hafızasına sahip değilseniz hatırlamazsınız. Mümkünatı yok. Ama davranışlarınıza yansıtmanız gerekiyor. Davranışlarınıza yansıtmadığınızda aranızdaki soğukluk dağ gibi oluyor. Buz dağına dönüyor hatta. Ve karşınızdaki insanı dinlemek çok ama çok önemli. Hatta her şeyden daha önemli. Bir konuşuyorsanız iki dinleyin. İki konuşuyorsanız dört dinleyin, beş dinleyin. Ama dinlemediğinizde karşınızdaki insanı anlayamayacağınız için ne problemleri çözebileceksiniz ne de ne anlattığını anlayacaksınız. Yani kör dövüşü gibi. Bir şeyler oluyor ama rüzgara mı vuruyoruz, kapıya mı, duvara mı vuruyoruz bilmiyoruz. Özellikle de bu konuda Carl Rogers demiş ki, dinlemek sevginin en saf biçimidir. Dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz. Dinlemeden olmuyor çünkü.
İlginizi göstermek istiyorsanız en başında dinleyeceksiniz. Ne anlattığını anlayacaksınız. Aramızdaki bu problemleri, bu ilgisizlik konularını çözebilmek için aslında bazı adımlar var. Belki de bazılarımızın aklına gelen, bazılarımızın hiç aklına bile gelmeyen bazı meseleler var. Bir tanesi empati kurmak. Empati kurmak ya. Karşındaki kişinin yerine kendini koymak. Bu kadar basit. Onun ne hissettiğini, ne anlatmak istediğini, anlam dünyasını anlayabilmek ve onunla iletişim kurabilmek için empati kurmak gerekiyor. Bakın, Viktor Frankl'in bu konuda çok güzel bir sözü var. Hayatta anlam bulmak, başkalarının anlamlarına katkıda bulunmaktır demiş. Anlıyorsunuz değil mi? Umarım anlıyorsunuzdur. Öyle bakıyorsunuz bana ama <laughs> umarım anlıyorsunuzdur. Empati konusunda aslında şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Belki biraz daha böyle eğlenceli olabilir. Oyunlaştırabilirsiniz bunu. Mesela haftalık karşılıklı böyle check-in'ler yapabilirsiniz. Sen beni yendin, ben seni yendim değil de böyle. Ben burada bunu demek istemiştim, sen ne anladın? Ben şöyle yaptım, sen ne anladın? Sen şöyle yapmıştın, ben anlamadım gibi karşılıklı böyle check-in'ler yapabilirsiniz. Bazı soruları ve sorunsalları çözebilmek için konuyu eğlenceli bir noktaya getirebilirsiniz. Ve burada kimse kırılmaz, üzülmez. Çünkü burada bir eğlence var ve çözüm odaklı bir işleyiş var. Bak, güzel fikir. Yaz bir kenara. Lazım olacak. <laughs> Ve aynı zamanda eşine küçük jestler yapabilirsin. Sürprizler, hediyeler ya da ne bileyim başka başka şeyler. İlla hediye, sürpriz olmasına da gerek yok. Başka başka şeyler de yapabilirsin. Çok basit şeyler de yapabilirsin. Örneğin bir kitabın güzel bir sayfasını okuyabilirsin. Bir şiir okuyabilirsin. Ya da güzel bir şarkıyı atfedebilirsin. Bla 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 yani bunu uzatabilirsin. Ne koymak istiyorsan, elinden ne geliyorsa, aklına ne geliyorsa küçük jestler yapabilirsin. Erich Fromm'un bu konu hakkında çok güzel bir sözü var. Sevgi bir sanattır. Sanatınızı en güzel şekilde göstermeye çalışın. Yapmaya çalışın. İdrak etmeye çalışın. Ama konuların içine aynı zamanda kendinizi ekleyin. Onun hayalini kurun. Onu hikayeleştirirken kendinizi de işin içine koyun. Yani bir şey yapmak için yapmayın, miş gibi yaşamayın. Gerçekten hissettiğiniz için, istediğiniz için yapın. Bakın bununla biraz önce bahsettiğim şey, yani miş gibi yapmanın arasında çok büyük farklar var. Ve anlayacaksınız. Ve illa anlamanız için de sizin de aynı şeyi yaşamanıza gerek yok. Anlayacaksınız.
Bazen empati kurarak anlayacaksınız. Bazen düşünerek anlayacaksınız. Bazen de izlediğiniz bir filmde, okuduğunuz bir kitapta geçen bir satır, bir konuşmayla anlayacaksınız. Ama anlayacaksınız. Algılarınızı devamlı açık tutacaksınız. Ve son olarak şu çözümü sizlere önerebilirim. Karşımızdaki bizim eşimiz değil mi? Yani karşımdaki benim eşim. Onunla etkili bir şekilde iletişim kurmam gerekiyor. Aramızdaki saygıyı asla bozmamam gerekiyor. Ona değer verdiğimi, ona anlam yüklediğimi her defasında göstermem gerekiyor. Usanmadan, bıkmadan. Her gün ona değerli olduğunu hissettirmem gerekiyor. Martin Buber de bu konu hakkında şöyle söylemiş. Gerçek ilişki sen ben arasındaki saygıya dayanır. Saygı çok önemli. Ne olursa olsun saygı çok önemli. Aranızdaki sevgi belki bitebilir, belki yeniden başlayabilir, belki hiç başlamaz ama saygı çok önemli. Saygının olmadığı hiçbir yerde durmayın. Saygının olmadığı hiçbir yerde kalmayın. Saygı çok önemli. Ez cümle olarak şunu söylemeliyim. İlgisizlik bir evliliğin altını oyan, hatta altını üstüne getiren en büyük ve en tehlikeli silahtır. Ve ilgisizliğin olduğu yerde sevgi devam etmez, saygı devam etmez, aidiyet devam etmez, sadakat devam etmez. Çünkü ilginin olmadığı yerde başka alternatifler ortaya çıkar. Ve devamlı ve devamlı bir tehlike içerisinde ilişkiyi devam ettirmeye çalışırsınız. Ve bir yerde patlak verir. Aldatmak ya da aldatılmak arasında gidip gelirsiniz. Ve o sırada vazgeçmek ya da vazgeçmemek arasında belki ekonomik durumlardan, belki psikolojik durumlardan, belki başka sorunlardan ötürü ayrılmasanız da ayrılma fikrini hep burada tutarsınız. İşte o zaman da zaten ilişkinin beyin ölümü gerçekleşir. Bunları yaşamamak için, bunları bu noktaya getirmemek için ne yapmalı? İlgisiz davranmamalı. Eşine bir eşya, bir malmış gibi davranmamalı. Bakın başka ülkelerde insanlar eşyalarla evleniyormuş. Bak bu çok komiğime gitti. Gerçekten araştırdım biraz. Bir tanesi ağaçla, bir tanesi bilmem telefonla bilmem neyle evleniyor.
Bak bizim kültürümüzde, bizim toplumumuzda böyle aptal saptal şeyler yok. Böyle şeylere lütfen inanmayın da eşinizi de böyle eşya gibi kullanmayın ya da eşya gibi görmeyin. <laughs> Eşinizin <laughs> televizyon kumandası olduğunu düşünsenize. Ulan herkes basıyor. <laughs> Neyse, espri yapmayacağım. Ne diyorduk? Eşinizi malınız, eşyanız gibi görmeyin. Değer gösterin. Değer verin ki o da size karşılığında değer versin. Sevgi ve saygı göstersin. Bu kadar basit. Vallahi bak boşuna konuştum bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar basit bir şeyi nasıl bu kadar zorlaştırıyorsunuz? Vallahi anlamıyorum. Şimdi oradan biri çıkacak diyecek ki bekara boşanması kolay, bekara bilmem ne yapmak bilmem ne. Sus, konuşma. Sen önce önündekinden ye, sus. <laughs> Velhasıl kelam, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.